Yeni saat ekonomiyle başladık. Tarihin, Cumhuriyet tarihinin en büyük destek paketi kredilerle birlikte açıklandı. Devlet bankaları çok önemli bir başlık, çok önemli bir lokomotif görev üstlendi. Detaylarıyla konuşacağız. Konuklarımız da olacak. Faruk Erdem de bizlerle birlikte aslında anons etmiştik. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem. Biraz erken saatte başladık çünkü çok önemli bir gelişme.
Doğru.
Geride bıraktığımız hafta siz aslında ipuçlarını vermiştiniz.
Doğru.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak da söylemişti.
Aynen.
Tarihin en büyük, Cumhuriyet tarihinin en büyük paketi olarak da karşımıza çıktı. Dilerseniz birkaç cümleyle yorumlayalım. Yeni konuklarımız da olacak.
Olur.
Konuklarımızla birlikte ayrıntıları detaylandırmaya çalışalım izleyicilerimiz için.
Sizin dediğiniz gibi biz aslında bunun ipuçlarını vermiştik. Dört ayak üstünde oturuyor konut, tatil ve sosyal harcamalar.
Konut, otomobil, tatil ve sosyal harcamalar, mobilya, beyaz eşya gibi.
Beyaz eşya. Ve onun da alt kırılımına baktığınız zaman tamamen yerli üretimi destekleyici bir paket olarak da görüyoruz. Yani bu yönüyle baktığınız zaman şu cümleyi söyleyeyim müsaade ederseniz.
Adım adım gidelim dilerseniz. Önce konut.
İki yönlü bir paket olduğunu görüyoruz. Bir, vatandaşın ihtiyaçlarının karşılanması noktasında onlara destek. İki, belli sektörleri, özellikle istihdam deposu sektörleri desteklenmesi anlamında bir paket. Tabii kredi lafını kullanalım. Kredi gerçekten kredi ama o kadar düşük faizler var ki o yüzden ben destek demeyi daha önemli, uygun buluyorum.
Daha uygun görüyorsunuz.
Buyurun.
Ekranlara da öyle yansıttık. Bir de görselimiz var.
Madde madde gidelim dediniz, buyurun.
Onu da isteyelim mi?
Tabii.
Yönetmenim Azal'dan ekranlara gelsin. Adım adım gidelim. Konutla başlayalım. İki başlık var konutta.
Doğru.
Birincisi sıfır konut, diğeri ikinci el konut.
İkinci.
Sıfır konutlarla ilgili ya da ikinci el konutlarla ilgili İstanbul, İzmir ve Ankara ayrı bir yer noktada tutulmuş.
Doğru.
Diğer şehirler ayrı noktada tutulmuş. Önce sıfır konutla başlayalım. Yanılmıyorsam ekranlara da yansıtacak arkadaşlarım 0.64 gibi bir önemli rakam ve bir yılda, ilk bir yılda istendiği takdirde ödemenin yapılmadığı 15 yıla kadar uzayan da bir vadeyle ilk adımda konut sektörünü nasıl hareketlendirir mi, hareketlendirmez mi, nasıl yankı bulur?
Var. Aynen. Hareketlendirecek. Şimdi burada tabii daha çok insanın faydalanmasını sağlamak amaçlanmış. Ben onu gördüm. Hani sizin söylediğiniz üç büyük şehir ve diğer şehirlerin ayrılması noktasında orada bir sınır koymuşlar. Bu sınırda üç büyük şehirde 750 bin liraya kadar, diğer şehirlerde ise 500 bin liraya kadar. Tabii orada konut fiyatları da düşünülerek yapılmış ama bence orada daha çok insanın faydalanması sağlanmak amaçlanmış. Böylece daha çok kişi bu destekten faydalanacak. İkincisi önemsediğim konutta %10'luk peşinat noktası. Üçüncüsü de sizin...
Bunu da altını çizelim.
Evet.
20 mi 15 mi bu da konuşuluyordu.
%10.
Evin bedelinin %10'u bir peşinatla %90'a kredi kullandırılabiliyor, çekilebiliyor.
Aynı. Verilecek. Yani siz 750 bin liralık bir kredi kullanma imkanına sahipsiniz. 750 bin liralık bir ev alıyorsanız bunu sadece 75 bin lirasını peşinat olarak vereceksiniz. Geri kalan işte 675 bin lirasında 675 bin lirasını da kredi olarak kullanabileceksiniz.
685 bin lira. 75 bin.
İkincisi sizin söylediğiniz o da çok önemli. 12 ay ödemesiz, yani bir yıl boyunca hiç ödeme yapmayacaksınız.
Ödemesi.
Sadece belki peşinatı vereceksiniz. Dolayısıyla bu bir yıl boyunca hem şu pandemi süreci geçmiş olacak hem de insanlar bir birikim sahibi olmuş olacak. Bence istihdam deposu noktasında inşaat sektörü, gayrimenkul sektörü çok büyük hareketlenecek bu noktada.
Çok uzun yıllardır bu oranı görmemiştik.
Tabii, evet.
Birin altını görmüştük. Sizle de paylaşmıştık. 0.99, 0.94, hatta 0.90'ın altında bazı özel bankalarda 0.89 krediyi görmüştük. Ev için çok uygun. Araca geldiğimizde bir yerli üretim araçlarla ilgili adım atılmıştı. Bunu da konuşmuştuk.
Evet.
Ama belli bir seviyede ve çerçevede kalmıştı. Yerli üretim araçlarla ilgili 0.49, 0.69 60 ay vadeyle ilgili böyle önemli bir adım var.
Doğru. Noktası var.
Bununla da ilgili birkaç cümleyle yorumumuzu alalım. Sonra bir değerli konuğumuz daha yayınımıza katılacak.
Şimdi konutta bir şey daha söyleyeyim. Vade meselesi, o da çok önemli. Hani bir yıl ödemesiz.
15 yıl.
Genelde vadeler 10 yıldı, yani 120 aydı. Şimdi 15 yıla çıktı. Dolayısıyla böylece vadenin de uzun olması ödenecek taksitleri şuradaki başlığımızı tam karşılayacak.
Evet.
Kira öder gibi ev sahibi olacak. Belki kiranın da altında ödemeler olacak ki biz bunu biliyorsunuz 100 bin sosyal konut yapıldığında gördük. En yüksek ödeme işte 700-800 liraları ancak bulmuştu. Otomobilde de dediğiniz gibi iki farklı ayrım yapılmış. Orada da birinci el ve ikinci el ve faizler çok daha aşağıda, 0,49'ları da görecek orada faiz.
Yerli üretim, yani Türkiye'de üretilen araçlarla ilgili bu araçların ne olduğu da yapan.
Yerli üretim tabii. Aynı. Doğru. Üretiminin Türkiye'de olan araçlar tercih edilecek. Bu arada hem konut sektöründe hem de otomobil sektöründe firmaların da kampanyalarını görebileceğiz. Yani dolayısıyla aynen.
Ha, üstüne belki onlar da bir adım atabilirler.
Firmalar da belki bir adım atabilir. Burada çağrımız şu, ben her zaman bu tür destek paketleri açıklandığında çağrımı tekrar yapıyorum. Özellikle konut ve otomobil sektörüne lütfen fiyatları arttırmayın. Vatandaş ihtiyaçlarını karşılasın. Şimdi talep artınca fiyat artıyor. Bunu hep yaşıyoruz. O yüzden de fiyatların artmaması lazım.
Siz stüdyoya gelmeden hemen önce arkadaşlarla bu konuyu değerlendiriyorduk. Acaba sıfır konutlarla ilgili bir artış yaşanır mı? Acaba ikinci el konutlarla ilgili bu kampanyanın ardından bir artış yaşanır mı?
Doğru.
Bu konuda da biraz daha hassasiyet bekliyor Özellikle ev alacak olanlar, tüketiciler.
Tüketici. Şimdi çünkü zaten bir stok var. Elinizdeki hem stokları eritmiş olacaksınız hem de ciddi bir şekilde hareketlenme gelecek sektörlerinize. O yüzden hani ben burada fiyatı arttırayım, bir miktar daha çok kazanayım düşüncesindeki insanlara da fırsat verilmemesi lazım.
Devam edeceğiz. Uzun bir yayın gerçekleştireceğiz Faruk Erdem.
Buyurun tabii.
Stratejik Düşünce Enstitüsü Ekonomi ve Finans Koordinatörü Profesör Doktor Abuzer Pınar da yayınımıza katıldı. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok önemli bir paket olarak ifade etti Faruk Erdem. Ben de öyle ifade edeyim, bir kredi başlığı 4 alanda geldi kamu bankalarından. Hemen ilk değerlendirmenizi buluşturur musunuz, paylaşır mısınız izleyicilerimizle?
Şimdi böyle dönemlerde devletin kullanabileceği birkaç kanal var zaten. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası'nın faiz indirmesi, parasal genişleme. Bir diğeri doğrudan gelir desteği, sosyal ödemeler ki bunlar büyük ölçüde yapıldı ve yapılmaya devam ediliyor. Bir üçüncüsü de bu kredi kanalını kullanmak, genişletmek. Şu anda bu paket gerçekten olağanüstü destek sağlayacak bir paket. Çünkü cidden faiz oranları çok düşük, vadeler uzun ve birçok alanı kapsıyor. Özellikle şu ana kadar tüketimi ertelenmiş, harcaması ertelenmiş alanlarda, beyaz eşya gibi, mobilya gibi, otomotiv gibi, konut gibi tüketimi ertelenmiş alanlara destek veren bir paket. Bu anlamda ben ciddi katkısı olacağını düşünüyorum. Fakat şunu da söyleyeyim, Faruk Bey de biraz önce söyledi. Şimdi konut dediğimiz, biz adına mortgage diyoruz ama Türkiye'de fiilen hiçbir zaman mortgage gibi çalışmadı bu. Yani adı öyle fakat vadeler çok uzun değil. Halbuki bu sistemin amacı çok uzun vadeli kira öder gibi konut edindirmeyi sağlamaktır. Fakat bizde maalesef bu şekilde çalışmadı. Böyle zor dönemlerde alınan tedbirlerle umarım ona bir adım atılmış olur. Dolayısıyla bu yeni atılan adımlarla çok ciddi bir destek sağlanacak piyasaya. Fiyatlar artar mı meselesi artmaması gerekir. Zaten talebin yetersiz olduğu bir dönem, ancak üreticiler, elinde konut bulunanlar, konut stoku bulunduranlar veya beyaz eşya, mobilya gibi stok bulunduranlar eğer fırsat bu fırsat deyip fiyatları artırırlarsa beklenen etkisi o zaman en azından beklendiği kadarıyla bir etkisi olmayabilir. Fakat ben sanmıyorum, çünkü talep yeterince az olduğu için bu konuda en azından böyle yapmamasını bekleriz. Devlet elini taşın altına koyarken özel sektörün de bu konuda elini taşın altına koyması lazım diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Bu noktada aslında Faruk Erdem, kamu bankalarının adım attığından söz etmiştik ama Abuzer Hocam da özel sektörden de bir adım gelebilir dedi. Sonuçta bankacılık sektörü de bir rekabet alanı.
Evet. Doğru.
Bekler misiniz? Özel bankaların da hazırlığı var mıdır? Çünkü bunun ipuçları bir süredir vardı ve biliniyordu.
Doğru. Yani bu daha önce açıklanan hani işe devam kredileri gibi kredilerde özel bankalar hemen aksiyon aldılar ama beklenen neticeyi alamamıştık, yani itiraf edelim. Yani bu sıkıntıda zaten BDDK da ciddi şekilde ceza kesti bu bankalara.
Tam o yüzden sormuştum. Yani onlar biraz daha uzak kalır ya da çekimser kalır mı, ne dersiniz?
Evet, şimdi hemen aksiyon... <laughs> Yani hemen aksiyon alırlar, ben öyle görüyorum. Neticede bir rekabet ortamı ama buradaki oranlar çok düşük. Tabii bu arada bugün BDDK bu aktif rasyosuyla ilgili bir düzenlemeye de gitti. Yani orada bir tadilat yaptı. Biraz daha kolaylaştırdı aslında bankaların işini. Onların işi biraz daha kolay. Mutlaka aksiyon almalılar. Ama kamu bankaları ciddi şekilde taşın altına gövdelerini koymuş durumdalar. Bu arada Sayın Hocam söylerken aklıma geldi. Tabii burada talebin de canlanması noktasında önemli bir katkısı olacak bu destek paketinin. Netice itibariyle biz büyümeyi değerlendirirken biliyorsunuz ilk çeyrek büyümesi %4,5 geldi. Ocak-Şubat aylarında büyümenin önemli bir bölümü de taleple birlikte oluşmuştu. Yani harcamalarla birlikte oluşmuştu ki bu devam edecekti. Yani ertelenen ihtiyaçlar noktasında. O yüzden bu destek paketi bir yönüyle ihtiyaçları ertelerken, bir yönüyle de sektörleri harekete geçirip belki istihdamı arttırırken bir yönüyle de büyümeye büyük bir katkıda bulunacak. Onu da göreceğiz.
Tam bu soruyu yöneltecektim hocama. Sizden aldığım pası hemen hocama bırakayım. Hocam aslında verilere nasıl yansır? Büyüme rakamları ile ilgili Faruk Erdem de altını çizdi. 4,5 oranında belki biraz daha fazla bekleniyordu ama o 15 günlük süre, koronavirüsle ilgili 15 günlük sürenin de etkisini görmüştük. Ne dersiniz? Birçok sektörden söz ediyoruz. Türkiye'nin rakamlarına nasıl yansıyacak bu önemli adım sizce?
Şimdi aslında geçen sene biz yaşadığımız o kur şokundan sonra alınan tedbirler sonucunda ekonomi büyümeye başlamıştı. Yani 2019'un son çeyreği ve 2020'nin başlarında Ocak, Şubat aylarında iyi gidiyordu aslında. Fakat bu küresel salgının ortaya çıkmasıyla aniden bir sıkıntı ortaya çıktı. Aslında biz normalde bu yılın ilk çeyreğinde %5'in üzerinde bir büyüme bekliyorduk. %4,5 gelmesinin sebebi o Mart ayından itibaren özellikle de ihracat üzerindeki olumsuz etki nedeniyle bir miktar aşağıda gerçekleşti. Şimdi gelinen öncü göstergelere bakılırsa eğer özellikle tüketici güveni konusunda Mayıs ayından itibaren yeniden biz pozitif yönlü bir etki görmeye başlamıştık zaten. Alınan tedbirlerle ve bir miktar beklenenlerin olumluya dönmesiyle. Bu tedbirleri de üzerine koyduğumuz zaman ben üçüncü çeyrekten itibaren üçüncü ve dördüncü çeyrekte çok ciddi pozitif bir katkı geleceğine inanıyorum. Söylediğiniz gibi Büyüme rakamlarına baktığımız zaman örneğin ilk çeyrekte inşaat haricinde hepsinde pozitif eğilim görüyoruz zaten. Sadece inşaatta toparlanmada bir gecikme oldu. Dolayısıyla bu paketlerle beraber ben yılın ikinci yarısında beyaz eşya, mobilya, konut, otomobil, zaten bunları üst üste koyduğumuz zaman çok ciddi olumlu bir katkı gelmesini bekliyorum. Dolayısıyla yılın sonunu da eğer olağanüstü bir şey olmazsa, o olağanüstü dediğimiz şey nedir? Tahmin yapmakta zorlandığımız konulardır onlar. Örneğin salgının seyriyle ilgili olarak. Eğer beklenmedik, şu an itibariyle çok ciddi olumsuz bir beklenti yok. Ancak beklenmedik olağanüstü bir etki ortaya çıkmaması halinde ben yılın ikinci 6 ayında ortaya çıkacak pozitif etkilerle yılın sonunu bile pozitifle kapatma şansımızın olduğunu düşünüyorum.
Aslında hocamın söyledikleri Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın da sözleriyle örtüşüyor. Onun da beklentisi yıl sonu itibariyle bir büyüme, pozitif büyümeden söz ediyoruz. Sektörel olarak değerlendirecek olursak konut sektörünü etkileyeceğini, konut sektörü ve yan sektörlerinin tamamını etkileyeceğinden yüzden fazla sektörü de besliyor.
Aynen. 100'den fazla sektör.
Araç sektörü, özellikle Türkiye'de üretilen araç ve elbette araç sektöründe birçok yan sanayisi var, onları da etkileyecek.
Doğru.
Onun dışında özellikle turizm.
Doğru.
Turizmle ilgili de bir parantez açmak gerekiyor. Turizm acentelerinden o paket satın alanlar bu kampanyadan yararlanabilecekler. Ve bir de siz de bahsettiniz, beyaz eşya, mobilya, diğer birçok alanla ilgili ekranlara da yansıtıyor arkadaşlarımız.
Aynen.
Biraz da o sektörlerden dilerseniz konuşalım.
Olur tabii.
Neredeyse konutu ve otomobilde kattığımızda bütün sektörleri ilgilendiriyor gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Aynen.
Bilmem yanılıyor muyum?
Doğru söylüyorsunuz. Ekonomideki canlılığı harekete geçirecek. Aslında şöyle bakabiliriz buna. Hep şu konuşuluyordu. Hani bu büyümeyle ilgili ve normalleşmeyle ilgili değerlendirmeler yaparken biz şunu söylüyorduk. Üretim tarafı talep tarafından daha hızlı hareket ediyor. Yani işte toparlanma orada daha hızlı. Yani üretim, üreticiler, satıcılar neyse onlar daha hızlı bir toparlanma sürecine girdi.
Daha hızlı bir aksiyon gösteriyor.
Aynı. Talep biraz daha yavaştı. Bu aradaki dengeyi de sağlamış olacak hemen her sektör.
Talep biraz da psikolojik de aslında, öyle değil mi Faruk Erdem?
Tabii doğru söylüyorsun. Yani tüketici davranışlarını tahmin edemiyorduk.
Herkes biraz tüketici davranışlarının psikolojisiydi.
Doğru.
Bu belki o psikoloji de kıracak noktalardan biri.
Aynen.
Zihnimizin rahatlaması için de tatil çok önemli.
Doğru.
Turizm sektörünü nasıl etkiler?
Tabii turizm sektörü şöyle bir açmazın içinde. Yani yurt dışı turizmi Türkiye için çok önemli. Yani yılda işte biz şimdi yeni hedefler koymuştuk. İşte 100 milyon turist, 75 milyar dolarlık bir gelirden bahsediyorduk turizm ki bu ulaşılabilir de bir hedefti bu yılın sonuna doğru. Ama tabii yurt dışı uçuşlar şunlar bunlar daha henüz belli değil. Yurt dışından talep var. Almanya'dan, Rusya'dan geliyor talepler ama daha orada nasıl bir normalleşme olacak daha henüz netleşmiş değil. O yüzden de turizm sektöründe yurt dışı kaynaklı bir sıkıntı vardı ama
Yerli turistle içeride mi çözeceğiz sanırım bu kampanyayla biraz öyle olacak.
aynı. Şimdi ilk etapta içerideki turistin hareketi işte 1 Haziran bugün itibariyle işte uçuşların başlaması, Otellerin açılması, plajların, havuzların açılıyor olması yerli turizmi, yani iç turizmi canlandıracak. Tabii bu paket özellikle iç turizmde çok da faaliyet gösteremeyen kesimleri etkileyecek. Kim? İşte emekliler, çalışanlar, yani belli bir gelirin altında olanlar bu sayede tatile çıkmış olacaklar. Tabii az önce konut ve otomobil için söylediklerimizi turizm için de söyleyebiliriz. Firmalar da bu noktada harekete geçecek. Yani acenteler vasıtasıyla da birer kampanya haline dönüşebilecek bu. Burada 36 ay vadeli 6 ay ödemesiz, yani şimdi tatile çıkacak vatandaş 10 bin liraya kadar kredi alabilecek.
Bir opsiyon var.
Belki hani uzak 5 yıldızlı otellere gitmeyecek Antalya'da ama mesela İstanbul'daki bir emekli çevredeki çok güzel tatil bölgeleri var. Oralara gidebilecek ve 6 ay ödemesiz, yani tatilini yapacak, işte yılbaşına doğru ödemeye başlayacak. Dolayısıyla bu da tatile gidemeyen ya da tatili isteyip de buna çok imkan bulamayan kesimleri de iç turizmde hareketlendirmiş olacak. Yani biz turizmde de ihtiyaçları erteledik.
Turizmde de bir...
Niçin? Özür dilerim, sözünüzü kestim ama bayramda hiçbir yere gidemedik.
Estağfurullah, buyurun.
<laughs> Biliyorsunuz bayramda biz gitmeyi, insanları ziyaret etmeyi, tatil yapmayı seven bir milletiz. Dolayısıyla burada da bir ihtiyaç ertelenmiş oldu. O yüzden de ben iç turizmin canlanacağını, özellikle eğer yurt dışından gelecek turistlerle birlikte gurbetçilerin de geleceğini düşünüyorum.
Bununla ilgili de hazırlıklar var. Malumunuz havalimanlarında da önlemler alınıyor. Abuzer Hocam, ne dersiniz sektörel bazda değerlendirdiğimizde sanırım etkilenen sektörlerden ziyade etkilenmeyen bir sektör var mı? Onu düşünmek lazım. Sektörel bazda etkileri ve oranlarına dair yorumlarınızı da merak ederim.
Şimdi şöyle birçok sektörü, daha doğrusu biraz önce söylediğiniz gibi hemen hemen bütün sektörleri kapsıyor. Bunlar bir kısmı birbiriyle bağlantılı zaten. Yani örneğin inşaat sektörü, konut sektörü ile mobilya sektörü, beyaz eşya sektörü bir miktar birbiriyle bağlantılı elbette. Dolayısıyla canlanma bir bütün olarak ortaya çıkar. Şimdi turizme gelince turizm sektörü cidden etkilendi. Çünkü bu olağanüstü bir şeydir. Yani bu salgından bahsediyoruz. Hem yurt dışında hem bizde. Bunun iki ayağını düşünmek lazım. Bir tanesi bu yurt içi, biraz önce bahsettiğiniz yurt içi turizmle ilgili. Onun da iki boyutu var. Yani bir tanesi insanlar gerçekten bu karantina döneminde sıkıldılar çok ciddi bir şekilde. Bunaldılar. Dolayısıyla onlar için bir nefes alma anlamına gelecek aynı zamanda. Diğer taraftan sonuçta bir turizm altyapımız var. Bunun atıl kalması, çok uzun süre atıl kalması, oradaki insanların işsiz kalması bununla da ilgili bir tarafı var. Diğer taraftan yurt dışı bizim için ciddi bir gelirdi turizm sektöründe. Elbette yurt dışındaki gelişmelerle bağlantılı olarak biz bunların etkilerini göreceğiz ama özellikle bu sağlık turizmi vurgusu, Yurt içerisinde bir hareket başladıktan sonra ve yurt dışından da başta Almanya olmak üzere eğer bir sıkıntı olmazsa ben oradan da başlangıçta bir yavaş ortaya çıktı ama oradan da bir katkı geleceğini düşünüyorum. Özellikle de sağlık turizmi açısından baktığımız zaman Türkiye bu anlamda çok ciddi pozitif bir görüntü verdi. Bunun da etkisiyle ben geçen seneki kadar olmasa bile buradan da ciddi bir katkı geleceğini düşünüyorum.
Profesör Doktor Abuzer Pınar Hocam, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
İyi yayınlar.
Aslında pazartesi günleri soru cevap yapıyorduk. Süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Dilerseniz birkaç soruyu da almış olalım. O geleneği de bozmamış olalım.
Buyurun.
Pazartesi günleri izleyicilerimizden sorular geliyordu. Bunun da anonsunu yapmıştık. Birçok soru da var. Hemen hızlıca birkaçını size yönelteyim. Eğer süremizde kalırsa yine bu başlıkla ilgili ekleyecekleriniz varsa lütfen siz de tamamlayın.
Buyurun.
İş yerinde hangi virüs önlemleri alınması gerekiyor? Bunun bir ölçüsü var mı sorusu ilk soruydu. Hemen yönelteyim size Faruk Erdem.
Şimdi bunun cevabı çok geniş ama ben kısaca söyleyeyim. Tabii iş güvenliği anlamında iş yerinin de alması gereken önlemler var. Yani biz ne kadar kurallara uymak zorundaysak işveren de özellikle Sağlık Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı yani kamu otoritesinin sağladığı genelgelere uymak zorunda. Onun dışında iş güvenliği yasamız var, ona da uymak zorunda. Burada şunu da söyleyeyim.
Buyurun.
İş güvenliği sadece ofiste çalışanlar için değil, uzaktan evden çalışanlar için de sağlanmalı.
Herkes için geçerli ve sağlamalı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Devam edelim hemen. Birkaç soruyu yanıtlamaya çalışalım.
Buyurun.
1000 liralık destek ödemesine başvurdum. Değerlendirme ne kadar sürecek? Bilgi verir misiniz? Elbette hangi kısmına başvurduğunu da izleyicilerimiz keşke paylaşsaymış.
Evet, doğru.
3 faz halinde. 3. faz olarak değerlendirecek olursak 3.
Aynen. Başvurduğu için üçüncü fazdır muhtemelen.
faz olarak diye düşünelim.
Orada da ciddi bir anlamda 1 milyonun üzerinde insana biner lira ödeme yapıldı ve değerlendirmeleri tabii sizin gelir gider orada verdiğiniz bilgiler çok önemli. Doğru bilgi vermek lazım. Çünkü belli ölçüleri var. Belli bir gelirin altındaki insanlara ödeniyor.
Doğru bilgi deyince Takvim Gazetesi'nin manşeti geldi aklıma. Arabaları olan, 8 arabası olan, üstelik de lüks araçları olan bir kişinin başvurduğu ortaya çıkmıştı.
İşte yani.
Onu da manşete taşımıştı Takvim Gazetesi.
O da içimizdeki virüs.
Evet, aynen öyle.
<laughs> Buyurun.
Biraz daha zaman var. O yüzden endişe etmesin. Belki kampanya tamamlandı mı diye düşünüyordur.
Doğru. Yok, hayır, bu devam ediyor başvurular.
Yok, devam ediyor. Başvurular da sürüyor. Hemen bir soru daha alalım. Ekranlara getirmiş olalım. Askerlik borçlanması yapmak emekli maaşını arttırır mı? Bana ne gibi bir avantaj sağlar? Doğum ya da askerlik borçlanması çok soruluyor.
Evet, doğru. Askerlik borçlanması eğer sigortadan önce askerlik yapmışsanız sizi erken emekli eder. Bir yıl erken emekli eder ki 12 tane maaş demektir bu. O yüzden mutlaka yapmak lazım ama emekli maaşını arttırmaz. Niçin arttırmaz? Çünkü emekli maaşı hesaplanırken ilk aldığınız maaştan son aldığınız maaşa kadar bir hesaplama yapılıyor. O yüzden hani onu yüksekten yatırmak, ben onun bir hesabını yapmıştım. En üst seviyeden yatırsanız 120 bin lira falan yapıyor. Siz 1000 lira bile arttırsa ki böyle bir şey mümkün değil emekli maaşınızı, 120 ay beklemeniz lazım. Bir anlamı yok. O yüzden böyle bir düşünceye kapılmasın.
Başlangıç tarihini geriye çekecekse çok faydalı ama değilse çok da bir faydası yok dedi Faruk Erdem.
Kesinlikle. Evet.
Bir soru daha alalım. Sonrasında yavaş yavaş Noktalayacağız. Yakında doğum yapacağım ancak doğumdan sonra çalışmak istemiyorum. İşe gitmesem tazminat alabilir miyim? Evlilik bu konuda bir ayrı başlıkta onu değerlendirmiştik.
Evet, evet.
Doğum böyle bir başlık
Maalesef işte hani ben çocuğuma bakacağım, işten ayrılmak istiyorum deyip istifa edersiniz, tazminat ödemiyorlar ama doğum yapan anneler için çok büyük avantajlar var. Tabii detayları çok uzun ama işte kısa çalışma var, ücretli izinler var, onlardan faydalanabilirler.
ama evlilikte olduğu gibi ben ayrılıyorum deyip tazminatı alıp ayrılma gibi bir durum yok.
Alamıyorlar, evet. Yok.
Hemen bir soruyu daha ekranlara getirelim. Birkaç dakikamız daha var. İzleyicilerimizden gelen soruları yanıtlayalım. 2003 yılında sigortalı oldum. 17 yıldır aralıksız çalışıyorum. Acaba emekli olmak için ne yapmak lazım? Çok genel bir soru ama
Evet. Emekli olmak için çalışmaya devam etmek lazım. 2000 yılından sonra sigortalı olanlar için biraz daha zor. 60 yaş, evet, bu eğer izleyicimiz erkekse 60, kadınsa 58 yaşını bekleyecek ve 7000 günü de dolduracak.
kadın mı erkek mi izleyicimiz onu bilmek gerekir belki de. Doldurması gerekecek. Bununla ilgili de yapacağı bir şey yok. Daha uzun süre çalışacak.
Çalışmaya devam. Bazen çok genç arkadaşlar soruyor bunu. Ben onlara diyorum ki çalışmaya devam, ülkenin size ihtiyacı var.
Çünkü bir dönem öyle bir durum vardı ki Faruk Erdem siz de bilirsiniz. 40'lı yaşların başında 30'lu yaşların sonunda emekli olunan bir süreç bile vardı.
Doğru. Doğru.
Belki ondan hafızasında kalmış olabilir ama artık öyle bir sosyal güvenlik sistemi ne Türkiye'de ne dünyada yok.
Aynen. Yok. Yok maalesef.
O yüzden de
Hatta bizde hala şu anda 50'li yaşlarda emeklilik oluyor.
olabiliyor. Bu kapsamda da
Evet. Yani 2000'den önce sigortalı olmuş arkadaşlar 50'li yaşlarda şu anda emekli oluyorlar.
dünyada da örneği yok. Bunun da altını çizelim.
Yok, evet.
Hemen bir soruyu da yanıtlamış olalım. İzleyicilerimizden geldiği şekliyle paylaşıyoruz.
Buyurun.
İşsizlik maaşı alabilmek için ne zaman başvurmak gerekir ya da şartları nedir diye de ben ekleyeyim sonuna.
Evet. Bu şimdi çok önemli. Niçin önemli? İşsizlik maaşı almak için başvuru için 30 günlük süreniz var. Yani işten ayrıldıktan sonra 30 gün içinde başvurursunuz. Başvurmazsanız bu hak düşer mi? Düşmüyor. Ama mesela size 6 ay maaş vereceklerse 2 ay sonra başvurursanız 5 ay maaş alırsınız. O yüzden siz kaybedersiniz. İşten ayrıldıktan sonra hemen 30 gün içinde başvurun. Şartlarını sordunuz.
Evet.
Kendi istek ve kusurunuz dışında ayrılacaksınız. Son 3 yılda 600 gününüz olacak. Son 120 günde de aynı iş yerinde devam etmiş olacak.
Çalışıyor olmanız gerekiyor. O gün sayıları da.
Evet.
Son soruyu yanıtlayalım. Sonrasında yavaş yavaş veda edelim.
Buyurun.
Faruk Erdem'e de ücretsiz izin parasından faydalandım fakat iş yerimiz 1 Haziran itibariyle açılacak. Ödenek kesilecek mi?
Evet, bugün açılan iş yerlerinde eğer ücretsiz izin ya da kısa çalışma ödeneği yapan arkadaşlar varsa, mesela ücretsiz izin demek sizin izne ayrılmış olmanız demek. Bugün işbaşı yaparsanız evet ücretsiz izniniz bitecek. Kısa çalışma ödeneği de bugün iş yeriniz açılmış ve üretim tekrar eski haline gelmişse başvuracak işveren kısa çalışma ödeneği kesilecek ve size normal maaşınız ödenecek.
Faruk Erdem çok teşekkür ederiz. Yarın itibariyle aslında izleyicilerimiz de kaçırmasın. 10.30'a şimdiden randevu verelim. Bugünkü paketle ilgili rakam rakam hesaplamaları da birlikte gerçekleştirelim.
Çok önemli. Evet, yapalım. Kim ne ödeyecek?
İzleyicilerimiz kim ne ödeyecek, kaç para çekilirse kaç para ödenir.
Hepsini Süper.
Örneğin 100 bin üzerinden bir ev kredisi hesaplarız ya da bir araç kredisini de hesaplamış oluruz.
Doğru.
O hesapları yarın 10.30'da Faruk Erdem'le birlikte yapacağız. Şimdiden randevuyu size vermiş olalım diyelim. Faruk Erdem'i uğurlayalım. Ekonomi bölümümüze noktayı koyacağız. Gündemden diğer gelişmelerle Ajans Bugün devam ediyor.